Herkese merhabalar, ben Betül Belenkaya. Dikkat Matematik Çıkabilir ve Matematik Hikayeleri kitaplarının yazarlarındanım. Videoma geçmeden önce size derslerde ve matematikte başarılı olmanın 3 altın kuralından bahsetmek istiyorum. 1. Okuma ve okuduğunu anlama becerilerinin gelişmiş olması. 2. Konu eksikliğinin kalmaması. 3. Pratiklik kazanmak, yani bolca soru çözerek ne yapmak? Hızlanmak. Şimdi birinci maddeye geri dönecek olursak. Okuma ve okuduğunu anlama becerilerini geliştirmek için ne yapmak lazım? Bolca kitap okumak lazım. Kitap okumayı sevmek, sevdirmek lazım. Biz de bunun için öğretmen arkadaşlarla bir araya geldik ve bu iki kitabı oluşturduk. Bu iki kitapta da amacımız aynı. Hem okumayı sevdirmek hem de matematiğin önemine dikkat çekmek. Şimdi matematik düşünme becerilerimizi geliştiren bir ders.
Düşünme becerilerimizi geliştirmek için de matematiğe ihtiyacımız olduğunu biliyoruz. Şimdi Dikkat Matematik Çıkabilir kitabımızı inceleyelim. İçindekiler kısmı şu şekilde. Kitabımız 176 sayfadan oluşuyor. 24 matematik öğretmeniyle birlikte çalışmamız var. İçerisinde matematiğin doğayla, teknolojiyle, müzikle, resimle, sanatla ilişkisine dair yazılar var. Ve ünlü matematikçiler ve ünlü yazarlar tarafından güzel yorumlar aldık. Hepsine de çok teşekkür ediyoruz. İçi bu şekilde. Şimdi bir de Matematik Hikayeleri kitabımıza bakalım. Matematik Hikayeleri kitabımızda ise 13 öğretmen arkadaşla birlikte çalıştık. Ve bu kitapta renkli baskı olmasını istedik. 9 yaş ve üzeri tüm öğrencilere hitap etmeye çalıştık. Matematiği hikayeleştirmeye çalıştık bu kitapta. Ne hikayeleştirdik? Bilim adamını hikayeleştirdik. Matematiğin doğayla ilişkisini hikayeleştirdik. Hayatımızdaki yerini hikayeleştirdik. Bazen bir konuyu hikayeleştirdik. Benim hikayem de bu. Seveceğinizi düşünüyorum. İnşallah beğenirsiniz. Her türlü yorumlarınızı da bekliyorum. İyi kötü fark etmez. Her türlü eleştiriye açığız.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.
Bir giriş yapmak istiyorum. Buna bence gerek yok. Bence gerek yok. Okuma ve okuduğunu anlama becerilerinin gelişmiş olması lazım. 2. Babam geldi. 3. Çok güzel. Harika. Ne dersler matematik harika. Çok zormuş bu video çekmek ya. Gerçekten. Çok zormuş.